Yuşa City Karlıtepe maçı hızlı bir başlangıçla devam ediyor. Yuşa City sol kanattan bastırmayı deniyor. Orta sahadan topu kaptılar mı? Geri çekildiler tekrardan. Karlıtepe bastırmaya devam ediyor. Savunma topu uzaklaştırdı. Sol taraftan atakları devam ediyor Karlıtepe'nin. İçeri güzel bir pas. 10 numara Alican. Topu kaptırdı Yuşa City'ye. İçeri güzel bir pas. Tekrardan Karlıtepe topu kaptı İsa. Orta sahadan ilerlemeyi deniyor. Güzel paslaşlar. Top tekrardan İsa'da. Savunmayı güzel geçti. Kafa kontrolü. 9 numaranın baskısı. Tekrar denedi 58 numara. Karlıtepe karambolde kaldı. Yuşa City'den topu uzaklaştırmayı deniyorlar. Top tekrardan Karlıtepe'de. 9 numara Berke. İçeri girmeyi deniyor. 3 kişinin arasında kaldı. Faul. Kaleyi geçen toptan harika bir top. Uzun pastan seken toptan gol attılar. Karlıtepe 1-0 önde. <laughs> İlk golün ardından tribünün sevinci ile devam eden maç. Savunma tekrardan topu uzaklaştırdı Yuşa City'den. Kontra atak başlangıcı mı? Karlıtepe tekrardan topu aldı. 4 numaradan içeri güzel bir pas. Karlıtepe çok iyi şekilde bastırmaya devam ediyor. Kaleci topu uzaklaştırdı. Uzun taç atışından İsa topu alabilecek mi? 5 numara topu tekrardan Yuşa City'ye kaptırdılar. Hatalı pas. Berke'nin taç atışı, içeri bir deneme. Savunma tekrardan topu taça attı. Berke'den içeri tekrardan güzel bir pas. Güzel karşıladılar. 5 numara alabilecek mi topu birebir mücadelede? Savunma topu tekrar taça attı. Hatalı taçtan Yuşa City taç geçer.
Daha sakin beyler, daha sakin.
Bravo, bravo. Ara, buraya, buraya. İyice bak bütün sulara.
Yılmaz serbest vuruştan İsa'dan seken top. İçeri uzun bir pas. Tekrardan top. 8 numarada. Yuşa City sağ taraftan bastırmayı deniyor. Yusuf'tan içeri pas. Savunma topu uzaklaştırdı. 53 numara. Yuşa City tekrardan topu kaptı. 5 numara Yusuf. İçeri girmeyi deniyorlar. Savunma topu tekrardan uzaklaştırıyor. Yuşa City'ye geçen top. Birebir mücadele.
Geri geldiler tekrardan Berke. İçeri uzun bir deneme. 5 numara topu karşılayamadı. Top dışarıda. Tekrardan kaleye bir deneme. Savunma topu taça attı. Yuşa City sağ kanattan bastırıyor. Savunmaya geçebilecek mi? Karlıtepe tekrardan ortadan içeri girmeyi deniyorlar. 10 numara içeri güzel bir deneme mi yapacak? Top dışarıda. Sert müdahale. Yuşa City topu kaptı. Orta sahadan ilerlemeye devam ediyorlar. Kısa paslaşmalarla içeri girdiler. 8 numara yerde. 8 numara serbest vuruş deneyecek. Yılmaz. Hakem düdüğü beklendi. Güzel bir deneme. Barajdan seken top. Köşe vuruşu. 7 numara Oğuzhan. İçeri bir deneme. Kaleci de uzaklaştırıyor. Savunma topu uzaklaştırdı. Topu kaybedecekler mi? Karlıtepe tekrardan topu kaptı. İçeri uzun bir pas. 5 numara kaleci topu yakaladı. 10 numara sol tarafa güzel bir pas denemesi. Harika bir gol. Güzel paslaşma. Kaleciye geçemedi. Karlıtepe Yuşa City maçı 2-0 devam ediyor. Karlıtepe önde. Tekrardan topu kapan Karlıtepe. Kaleye güzel bir deneme. Kalecinin kurtarışı. City taç atışından topu kaptı. Savunma uzaklaştırdı. Yılmaz izin vermiyor. Savunma tekrar uzaklaştırdı. Top karşı kalede. Kalecinin uzun pasından kaptılar topu. Taç atışı tekrardan Karlıtepe'de. İçeri uzun bir pas. 5 numara karşıladı. İçeri girmeyi deniyorlar. Savunmanın baskısını geçemediler. Geriye doğru açıldılar. 12 numara.
Olur olur yata olur. Yeriz.
İçeride açıklık aradılar. Savunmaya geçemeyen top 20 numara topu kaptı. Yuşa City kontra tam geçecek. 12 numara Yusuf izin vermedi. Tekrardan atakları devam ediyor. Ali Can'dan top dışarıda. Yuşa City'nin atağı, içeri girmeye deniyorlar. Savunmanın mücadelesini geçmeye çalışıyorlar. 8 numara Yılmaz yerde.
Hocam ayıp.
Yuşa City'nin serbest vuruşu, hakem düdüğü beklendi. Kaleye denedi. Kalecinin harika kurtarışı.
Yuşa City köşe vuruşu deneyecek. İçeri güzel bir deneme. Kalecinin tekrardan harika kurtarışı. Geri doğru çekildi Yuşa City. Berke'den içeri uzun pas. Ömer aşırtma denedi. Direkten dönen top. Yuşa City tekrar topu kaptı. Karlıtepe izin vermedi. Tekrardan ataklarına devam ediyorlar. Kısa paslaşmalarla içeri girmeye denediler. Yoğun savunmaya geçmeye çalışıyorlar. Savunmadan seken top. Tekrardan mı deneyecekler? Savunma topu uzaklaştırdı. Berke izin vermedi. Topu karşıladı. İçeri girmeyi deniyorlar. Atakları devam ediyor. 10 numaradan içeri güzel pas. Harika bir denemeydi. Karşılayamadı topu. Top dışarıda. Tekrardan Berke sağ kanattan ilerliyor. Arkadaşlarını bekledi. Açıklık mı arıyor? İçeri denedi. Savunmadan seken top. Yusuf kaleye denedi. Savunma kurtardı tekrardan. Savunma uzaklaştırmayı deniyor. Karlıtepe izin vermiyor. Tekrardan Karlıtepe'de.
Sakin beyler.
Atakları hala devam ediyor. Sol kanattan içeri girmeye çalışıyorlar. İçeri paslaşabilecekler mi? Savunmadan seken top. Karşıya uzun bir pas. Berke. Faul. 3 asist sağ kanattan birebir mücadele ilerlemeyi deniyor. 12 numaranın baskısı. Tekrardan atakları devam ediyor. 9 numaradan içeri pas. Hatalı paslaşmadan kaptı Karlıtepe topu. Kafayla karşıladı savunma. Evet, Ömer bastırdı. Savunmaya geçebilecek mi? 5 numaranın savunması. Karlıtepe köşe vuruşu. İçeri güzel bir deneme. Ömer'in kafa topu. Kaleci topu yakaladı. Yuşa City sağ kanattan hızlı bir ilerleme sergiliyor. Savunma engelledi. Top tekrardan 20 numara Yuşa City'de. Karlıtepe izin vermiyor. Savunma harika. Topu uzaklaştırdılar. Karlıtepe'nin kontra atak başlangıcı. Yuşa City izin vermedi. 7 numara direkt kaleye denedi. Yakın bir denemeydi. Top dışarıda. Hızlı bir köşe vuruşu. Kalecinin harika kurtarışı. Tekrardan köşe vuruşu deneyecek Yuşa City. İçeri güzel bir orta. Savunma uzaklaştırdı. 57 numara tekrar denedi. Savunmadan seken top. Ömer topu aldı. Kontra atağa çıkacak. Top dışarıda. Savunma kısa paslarla topu uzaklaştırmayı deniyor. Karlıtepe tekrardan topu kaptı. Ortadan içeri girmeyi deniyorlar. 8 numara 2 kişiyi geçti. Tekrar kaleye denedi. Savunmadan sektirdi.
Bravo sana be.
Berke iki kişiyi geçti. Sağ taraftan ilerlemeye devam etmeye çalışıyor. Savunmanın mücadelesi iki kişilik alan boyunda kaldı. Çıkabilecek mi oradan?
Bravo Berk hadi.
Berke daha paslı kanka. Ego yapmasın.
Yuşa City kaptan Mustafa içeri uzun bir pas.
Lastik mermi oley.
Omuz mücadelesi. Faul. Berke'den uzun bir pas. Ömer kafayla karşılamayı denedi. Savunma topu uzaklaştırıyor. Savunmayı harika geçmeyi denediler. Berke topu tekrardan aldı. Sağ kanattan sürmeye devam ediyor. İsa'ya çekildi. İsa içeri girdi. Tekrardan top İsa'da. Topu kaybedecekler mi? Yuşa City topu tekrardan aldı. Kontra atak başlangıcı sağ kanattan ilerliyorlar. Orta sahada savunma oyuncularını geçemeyen top dışarıda. Karşı çıkan da güzel bir pas. Savunma engelledi. 10 numara topu tekrardan aldı. İçeri girmeyi deneyecek. Savunmadan seken top taç. İsa taç atışı kullanacak.
Hadi tepe.
İsa güzel geçmeyi denedi. Karambolde kaldı.
Hoca.
Alican'dan köşe vuruşu. Kafa denedi İsa. Top dışarıda. Yuşa ilk devrenin son dakikasında bastırmaya devam ediyor. Hatalı taç. Top Karlıtepe'ye geçer. Karlıtepe son atakları. 8 numara savunmaya geçebilecek mi? 9 numara ne yapacağını şaşırdı. Arkadaşlarına baktı. Top dışarıda. İlk devre 2-0 Karlıtepe'nin galibiyetiyle sonuçlandı. İkinci devre 2-0 Karlıtepe'nin galibiyetiyle devam ediyor. Hakem düdüğüyle maç başladı. Yuşa City hızlıca bastırmayı deniyor. Karlıtepe kendi yarı sahasında. Karlıtepe'den güzel bir pas sağ tarafa. Sağ tarafta içeri girmeyi deniyor. Savunmanın müdahalesi.
Top bizde, top bizde.
Karlıtepe'nin hata. Hatalı pas. Karlıtepe sol kanata içeri giriyor. Defansta 3 kişi. Yoğun baskı. Faul.
Gözünü seveyim.
İsa serbest vuruştan pas atmayı denedi. Kaptan topu aldı. Kontra atak başlangıcı. Sol tarafa güzel bir pas. Tekrar içeri paslaştılar. 10 numara Alican yetişebilecek mi? Alican kaleciye çekildi. Kalecinin uzun pası. Top tekrardan Yuşa City'de. Bastırabilecekler mi? İçeri tekrardan denediler. Savunmadan seken top. 9 numara. Karlıtepe şimdi atağa mı kalkıyor? Yuşa City bastırıyor. Karlıtepe'nin atağını engellediler. Top dışarıda. Karlıtepe'nin baskısı, savunmaya geçen top. Kaleci topu kaptı.
Taç atışından topu kapan Karlıtepe Alican sol taraftan girmeyi deniyor. Savunmadan seken top tekrardan girmeyi deniyor. Güzel paslaşma. Hatalı bir vuruş Ömer'den. İsa'dan top dışarıda. Alican tekrardan sol kanattan gidiyor. 57 numara savunmada çok iyi savundu. Alican'ın taç atışı İsa, tekrar Alican kaleye mi denedi? Top dışarıda. Karlıtepe köşe vuruş kullandı. Kafa topuna çıktı İsa. Top tekrardan Alican'da. İçeri bir deneme. Top dışarıda. 8 numara güzel paslaşlar. Top tekrardan Alican'da. Savunmaya geçemeyen top. Geri deneme. Tekrardan Alican topu çok güzel çaldı. Sol kanattan içeri girmeyi deneyecekler. Güzel pas. Savunma tekrardan topu aldı. Uzaklaştırıyor. Kontra atak başlangıcı Yusuf'tan. Solda güzel bir pas. Tekrardan Karlıtepe'nin savunması topu kaptı. Atak sırası tekrardan Karlıtepe'de. İçeri girmeyi deniyor. Savunma bastırmaya devam ediyor. Savunma tekrardan topu aldı. Sol taraftan kontra atak başlangıcı. 9 numara topu aldı. İzin vermedi Yuşa Assi. Atakları devam ediyor. Sol taraftan şimdi içeri girmeyi deneyecekler. Savunmadan top dışarıda. Yuşa Assi'nin hata, tekrar mı kaleye deneyecekler? İsa'nın müdahalesi. Savunma topu uzaklaştırıyor. Alican çok güzel geçecekti. Savunma topu aldı. Yuşa Assi şimdi sağ kanattan ilerlemeye devam edecek. 20 numara içeri güzel bir pas. Savunma topu engelledi. 53 numaramız sağ taraftan uzun bir pas. Sert müdahale. Yuşa Assi top. Karlıtepe, Alican. Savunmada 4 kişi. 20 numarayla paslaştı. Sert müdahale. 20 numaranın serbest vuruşu. Kalecinin arka kurtarışı. Yuşa Assi topu uzaklaştırdı. Alican izin vermiyor. Tekrardan içeri girmeye devam ediyor. Sert bastırıyorlar. Hakemden seken top. Sağ taraftan tekrar içeri girmeye diyorlar. 10 numara kaleciyle geçecek ve savunmadan kaptan topu uzaklaştırıyor. Yuşa Assi topu aldı. Kontra atak başlangıcı. Orta sahaya geçemediler. Tekrardan Yuşa Assi'de top. 9 numara. Yusuf savunmaya geçemedi. Alican tekrardan topu aldı. 20 numarayla paslaştı. Tekrardan Alican savunmaya geçecek. Kaleciyle mi karşılaşacak? Savunmaya geçemedi. 3 kişinin karambolünde kaldı. Savunma tekrardan topu aldı. Alican izin vermiyor. Yuşa'nın pasına izin vermedi Alican.
Miraç yerde. Yuşa tekrardan sol kanattan girmeyi deneyecek. 8 numara izin vermedi. 19 numara Yuşa Aslan tekrardan topu kaptı. İçeri girmeyi deniyorlar. Savunmanın yoğun baskısını bir türlü geçemediler. İsa tekrardan topu aldı. Sağ kanada uzun bir pas. 5 numara sağ taraftan ilerliyor. İçeri girebilecek mi? Uzun bir pas deneyecek mi? Top dışarıda. 20 numara top kaptı. Sağ tarafa uzun pas. İsa top kaptıracak mı? İsa top kaptırdı. Savunma izin vermedi. Tekrardan top Karlıtepe'de. Ortaya güzel bir pas.
Araya gir.
Geçecekler mi? Savunmaya geçtiler. Sol taraf pas Alican'dan hatalı bir vuruş. Top dışarıda. Top tekrardan 10 numarada.
Ay ya sonunda pas yap.
Karlıtepe orta sahada paslaşıyorlar. İçeri girmeyi deniyorlar. 20 numara. Tekrardan içeri deneyecek. Miraç geri döndü. 20 numaradan sert bir deneme. Barajdan sekti top. Miraç orta sahadan çok iyi ilerledi. Sağ kanada çekildi. Geri pas verdi Alican'a. Alican içeri girmeye tekrar Miraç'la paslaştılar. Güzel bir paslaşmaya devam ediyorlar. Topu kaybedecekler mi? Alican tekrar denedi. Kaleci kurtardı. Savunma topu uzaklaştırıyor. Alican. 8 numara. Yuşa City atağa kalkabilecek mi? Savunmayı geçemeyen top.
Hadi hadi.
Alican tekrardan içeri girmeyi deniyor. Miraç'la paslaştı. Miraç'tan içeri bir deneme. Kaleci topu kurtardı. Uzun bir pas. Alican tekrardan topu karşıladı. Geçebilecek mi kaleci? Kaleciden top dışarıda. Hızlı bir köşe vuruşu oldu. İsa içeri bir deneme. Savunma tekrar uzaklaştırdı. Top tekrardan İsa'da. İçeri uzun bir pas. Savunma tekrardan kafayı uzaklaştırdı topu. Alican. İçeri uzun bir taç atışı. Top dışarıda. Köşe vuruşu kullandı Karlıtepe. Kafa topuna çıktılar. Savunmadan seken top İsa tekrardan denedi. 9 numarada içeri pas. Harika bir gol. 9 numaranın golü. Maç 3-0 Karlıtepe önde. İçeri uzun bir pas. Alican top yetişebilecek mi? Top yetişemedi. Top dışarıda. Karlıtepe tekrardan topu kaptı. Savunmaya geçti. Miraç içeri pas verebilecek mi? Miraç'ın golü. Maç 4-0, hızlı bir gol oldu. Karlıtepe önde.
Sol kanattan içeri girmeyi denediler. Kaleciden top dışarıda. Hızlı bir köşe vuruşu. 9 numaradan içeri pas. Miraç tekrardan kaleye denedi. Savunmadan top uzaklaştı. İsa topu tekrardan aldı. Arda sol kanatta. İçeri pas atacak. Tekrardan topu İsa'da. İçeri güzel bir denemeye de taça attılar topu. Alican'ın taç atışından hızlı golü. Peş peşe gelen her dakika başına bir gol. Maç 5-0. Arda'nın, Alican'ın golü. Sert müdahale 5 numaraya. Alican tekrardan topu kaptı. Sol kanattan içeri doğru ilerliyor. Kaleye mi deneyecek? Savunmaya geçti. İçeride bir açıklık yarattılar direkt kaleye. Savunmadan dönen top. Uzaklaştırmayı denediler. Karlıtepe uzaklaşmasına topun izin vermiyor. Ataklara hala devam ediyor. Top Alican'da. İçeri güzel paslaştılar. Top tekrardan Alican'da. İçeri doğru ilerliyor. Yükseltti topu. Savunma topu uzaklaştırdı. Kontra atak başlangıcı mı? Hızlı bir deneme. Belki topu tekrardan kaptı. Savunma tekrardan topu uzaklaştırdı. Yuşa City'nin atağı başlıyor. Ama savunma baskısını geçemediler. Berke tekrardan topu kaptı mı? Berke tekrardan topu kaptı. İçeri uzun bir deneme. Alican karşıladı topu. Kısa paslaştılar. Miraç'ın basit golü. Maç 6-0. Dakika başına bir gol. 4 dakikada 4 gol. Karlıtepe 5-0 önde olmaya devam ediyor. 6-0 artık önde olmaya devam ediyor. 53 numara tekrardan hızlı bir başlangıç yaptılar. Top tekrardan 20 numarada. Karlıtepe direkt kaleye denedi. Harika bir vuruş. 21. dakika. 5. dakika 5. gol. Dakika başına bir gol atmaya devam ediyor Karlıtepe. Maç 7-0. Alican'da top tekrardan sol kanatta içeri girmedi. Top dışarıda.
Başka zaman oradan ayrılmazsın. Dur.
Yuşa City'nin hata başladı. İçeri güzel bir deneme. Top dışarıda. Top tekrardan Alican'da. Savunmaya geçti. Direkt içeri deniyor. Alican'ın harika golü. Bugünkü Alican'ın 3. golü. Maç 8-0. Karlıtepe'nin galibiyetiyle sonuçlandı.
Ben oyuncularıyla beraberiz.
Evet, güzel bir maç oldu. Ben Arda. Ben Miraç. Ben Utku.
Ben de Mücahit Uluşık, takım kaptanı.
Güzel bir maç oldu.
Arkadaşlar genç. İlk defa sahaya sürdük.
En büyük olan 16 yaşında bu kardeşlerimizden ve çok da güzel mücadele ettiler.
Fırtına gibiler.
Abilerine, Mücahit abileri onların profesyonel futbol oynadı daha önce. Kardeşlerine çok güzel abilik yaptı. Ve Karlıtepe Gençlik gümbür gümbür geliyor inşallah. Emeği geçen herkese teşekkürler.
Teşekkür ederiz.